Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Begüm. Bugün sizlere yine BİM'den almış olduğum ürünleri tanıtmak istiyorum. Güzel bir seri aslında. Kedilerle ilgili bir seri. Şöyle hemen poşetimizi alıyoruz. Size ilk tanıtacağım şey şöyle takı standı. Ben geçen sefer de almıştım ama bunun özelliği, daha doğrusu bugün almış olduğum seriler hep kediyle alakalı olduğu için hoşuma gitti. O yüzden dolayı aldım. Sizlere hemen şöyle göstermek istiyorum. Takı standı. Kutusunu açalım. Almışken de zaten göstereyim size. Bunların fiyatlarını yanlarına yazacağım. Fişini çünkü bulamadım. O yüzden dolayı. Bakın şöyle güzel bir serisi var. Plastikten yapmışlar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yanına da kedi koymuşlar. Poşetimizi şöyle indireyim. Ben size nasıl durduğunu da göstereyim. Şimdi bu aslında ikili, iki parçadan oluşuyor. Buraya takılarınızı, küpelerinizi yerleştirebilirsiniz. Buna da asabilirsiniz. Şöyle yan yana normalde masanızın üzerine böyle yerleştirdiğinizde ikisini farklı farklı kullanabilirsiniz. İstediğinizde bunun üzerini kapatarak da kullanabilirsiniz. Buradaki alanı da aslında kullanabilirsiniz. Ben hemen bunu böyle köşeye koyacağım. Almış olduğum ürünler zaten hep böyle kombin şeklinde olduğu için aslında uyum içinde olacak. O yüzden yan yana dizeceğim. Bir de şöyle makyaj süngeri aldım. Bu da güzel. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Yumuşacık. Tabii bu süngeri biliyorsunuz ıslatarak kullandığımızda şu an yumuşaklığı var ama ıslattığımızda daha da yumuşak olup daha da şişecektir. Üzerinde böyle mermer efektleri bulunmakta. Çok güzel, bakın ben çok sevdim. Şöyle göstereyim size. Bunu da aslında şöyle yerleştirelim isterseniz. Şöyle koyayım. Bundan ben iki tane aldım. Bu da aslında daha önceden de almıştım bu seriden. Kullandım. Güzel bir seri olduğu için alıp kullanılabilecek tarzda. En sevdiğim ürünlerden bir tanesi de yine Naturalove'ın. Biliyorsunuz ben Naturalove'ı çok seviyorum. Naturalove'ın Cat serisi makyaj fırçası pudra uygulaması için tasarlanmış. Makyajınızı sabitlemek, matlık ve pürüzsüzlük kazandırmaya yardımcı olmak için kullanılan bir fırça. Hemen sizler için şöyle deneyimlemek istiyorum aslında. Şöyle çıkaracağım. Böyle bir fırça. Bu fırçanın aslında ucunda şöyle kedi patileri bulunmakta. Çok şirin bir fırça. Yumuşaklığı güzel. Bunun bir serisi vardı. Ucunda kedi patileri yoktu ama şu serinin aynısından düz olan serisi beşli olarak satılıyor ki daha önceki videolarımdan da görebilirsiniz. Beşli olarak satılıyordu. Onu almıştım. Bu aslında ona benziyor. Tek farkı ucunda kedi patisinin olması. Şirin bir şey. Alıp kullanılabilir. Benim hoşuma gitti. O yüzden dolayı aldım. Hemen bunu da anlattıktan sonra şöyle İki tane makyaj çantası. Görmüş olduğunuz gibi bunların içinde de üzerinde de daha doğrusu kediler bulunmakta. Şöyle göstereyim size. Farklı farklı kedilerin oluştuğu şirin bir çanta. İç hacminden bahsetmek istiyorum size. Şöyle de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir derinliği olan ve bayağı bir makyaj ürününüzü alacak, size seyahatlerinizde ya da yanınızda taşıdığınızda yardımcı olacak bir makyaj çantası. Şöyle fermuarını da hemen kontrol ediyorum. Akışkanlığı iyi açılıyor. Yani bir sıkıntısı yok. Bu da beyaz olanı. İster pembesini ister beyazını alabilirsiniz. Şöyle hemen isterseniz fırçayı da içine yerleştirerek göstereyim size sığıp sığmayacağını. Fırçalarınızı gördüğünüz gibi rahatlıkla sığıyor ve süngerinizi içine atıp kullanabileceğiniz tarzda bir makyaj çantası. Bunları da kenara yerleştirdikten sonra şöyle sizlere cımbızından bahsetmek istiyorum. Yine Natural Love'ın cımbızı. Bunun da üzerinde kedi bulunmakta. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama üzerinde cımbızın siyah üzerine altın sarısıyla uygulanmış olan bir kedisi var. Kediler de aslında çok zarif duruyor. Çok güzel şekilde işlemişler. Etrafındaki aslında ve arkasındaki ambalaj da çok güzel. Böyle kedilerle, hayvanlarla iç içe olduğunuzu hissettirecek bir seri yapmışlar. Bence güzel olmuş. Hemen şöyle takı standımız da buradayken sizlere şöyle almış olduğum küpelerden de bahsetmek istiyorum. İkili olarak tasarlanmış. Bir tanesinde kedi yüzü var. Diğeri de inci taneli. İnci taneleri de aslında kedinin patisinden oluşuyor. Bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz olacak şekilde iki tane de küpe aldım. Bunları da alıp kullanabilirsiniz. Bence çok zarif duruyor. Kullanılabilecek, günlük yaşamınızda kullanabileceğiniz tarzda küpeler. En sevdiğim ürüne geldim. O kadar pofidik ki sizlere anlatamam. Ben bunu hediye vereceğim için şu anda açmıyorum arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel şekilde tasarlamışlar. Şöyle kedinin göz kapağını kapattığı, uyuduğu haliyle, gözlerini kapalı haliyle bulunan bir göz bandajı. Eğer uykularınızda sabahları gün ışığından etkileniyorsanız, uyuyamıyorsanız bu bandajı takarak sabahları gün ışığından koruyacak, ışıktan etkilenenler için güzel bir maske kullanabilirsiniz. Şöyle de tutabilirim ama güzel, üstü böyle ponçik ponçik tüylü bir maske. Ürünlerim azalıyor. Hemen şöyle yine bu da Naturalove'ındı. Bu arada bu ürünlerin çoğu aslında hepsi Naturalove'ın. Naturalove böyle bir seri yapmış. Yine şöyle bir aynası. Bu da kedilerin bulunduğu. Şöyle hemen açarak kutusundan aslında göstermek istiyorum.
Bu sefer ambalajları güzel. Bakın bu da gerçekten hem rengiyle hem üzerinde kedilerin stickerlarıyla kullanılmış olan bir ayna serisi. Şöyle açmak istiyorum. Açtığınızda da zaten sizin ayna ihtiyacınızı tamamen karşılayabilecek tarzda bir ayna yapmışlar. Çok da şık olmuş. Hem geniş hem güzel. Kapattığınızda da aynaya zarar vermeyecek şekilde kullanacağınız tarzda. Bir de şöyle arkada bir ayağı var. Bunu masanızın üzerine yerleştirdiğinizde aynanızı da açarak aslında kullanmanızı sağlayacak. Bu da çok hoşuma gitti. Bu da güzel bir ayna serisi. Büyüklüğü, ebatı o kadar güzel ki masanızın üzerine yerleştirip her daim kullanabileceğiniz tarzda bir ayna. Hemen şöyle bir de tokadan bahsetmek istiyorum sizlere. Küçükler için hediye edebileceğiniz bir toka çeşitleri vardı. Ben bunu aldım. Bir de şunu ben zaten daha önceden de kullanmıştım. Gerçekten de memnun olduğum serilerden bir tanesi dudak yumuşatıcıları. Bir tanesini bu şekilde ruler gibi alırken bir tanesini de bu tarzda almayı tercih ettim. Bunu ben daha önceden kullanmıştım. Bu seriyi ben kullanıyorum ve gerçekten faydalı olduğuna inandığım serilerden bir tanesi ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizlere alıp kullanabilirsiniz. Dudaklarınız benim gibi devamlı çatlıyorsa, hele kış aylarında çatlıyorsa bunu kullanabilirsiniz. Yeşili normalde dudağınızı yumuşatıyor ve böyle mentol havası verdiği için aslında mentollerle birlikte ferahlık sağlıyor. Bu da yine etkisi çok güzel. Birazcık da olsa dudağınıza kırmızılık veriyor, yumuşatıyor. Ayrıyeten de kırmızı bir efekt veriyor. Aslında almış olduğum ürünler bu kadardı. Hepsi alınabilecek ürünler, sizlere tavsiye edebileceğim ürünler. Alıp kullanabilirsiniz. Ben memnun kaldım. Bu arada bu videoyu çekmeme vesile olan Emine arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Onun sayesinde aslında birazcık da bu videoyu çekmiş bulunuyorum. Videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Gördüğünüz gibi sizler için BİM'den almış olduğum ürünleri anlattım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olup abone ol tuşu yanındaki zil butonunu da açarsanız gönderilerimden haberdar olabilirsiniz. Yorumlara çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.